Ah, bildiğin kavga etti yani Sinan.
Ay lütfen hayatım, o malum kişinin adını ağzımıza almayalım. Yani çok adını ağzına almak istiyorsan malum kişi de geç.
Kıskanmış işte belli.
Ya kıskanmasın, kıskanmasın. Niye kıskanıyor ki? Ben onu kıskanıyor muyum?
Tamam canım bir şey demedik, sakin ol.
Sakin falan olamıyorum Zeynep, sakin falan olamıyorum. Onu gördüğümde orada etrafta ne varsa böyle elime geçip böyle fırlatıp alnının çatağından vurasım geliyor onu.
Nisan'cığım, nefret duygusu da aşkla bağlantılıdır. Yani bu malum kişiyi unutmak istiyorsan hissizleşmen lazım ona karşı.
Kolaydı sanki.
E değil tabii, haklısın. Ama neyse ya, sen ev işini ne yaptın, buldun mu?
Ay yok vallahi ben taşınmıyorum ya. Taşınacak biri varsa o da o. O suçlu zaten, o taşınsın. Hem hatta annemleri arayacağım, diyeceğim ki onlara İstanbul'dan ev alalım diyeceğim. Hatta diyeceğim gelin bu daireyi alalım. Ben de onun tepesine böyle tepe tepe oturacağım. Oh!
Bravo arkadaşım ya. Böyle ol işte.
O eski Nisan gitti, o saf kız gitti. Yerinde güçlü bir Nisan var. Görür o gününü. Ha!
Ne oldu?
Yok bir şey. Şey sadece ben malum kişiyi gördüm de koridorda. Muhatap olmayayım.
He.
Muhatap olmayayım. Ben bakayım ya, gitmiştir belki. Hı?
Bir bak.
Gitmiş. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ay kız beni de bekle.
Bak kanka ben Almanya'yı içeride de dışarıda da handikaplı tek geçiyorum. Bu adamlar panzer gibi top oynuyor lan.
Yok yok, ben İspanyollar diyorum. Vallahi İspanyollar iyi oynuyor.
Tamam onlar da iyi top oynuyor ama ben bu adamların havasında soludum yani. Efsane oynuyor. Ne yapıyorsun oğlum? Kime bakıyorsun sen ya?
Baksana oğlum.
Neye bakıyorsun lan?
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın Asım.
Günaydın hocam. Bu Engin Hoca'ya ne olmuş böyle ya?
Vallahi bilmiyorum da birinden iyi dayak yemiş ha.
Bir dakika. Hislerimde yanılmıyorsam bunun dayak yediği kişi Sinan Hoca.
Yok daha neler. Sinan Hoca öyle bir kere yani karıncayı bile incitmez.
Eskiden olsa bu fikrine %100 katılırdım. Ama Sinan Hoca'nın Nisan'a yaptıklarından...
Ne?
Ya benim mesaim bitmiş, sizin gibi boş beleş adamlarla uğraşıyorum burada. Hadi görüşürüz, kaçtım ben.
Bana bak gel bir dakika buraya
Hadi çüz.
Bu bir şey biliyor.
gel gel gel.
Gel buraya.
Ay adamın haline baktım böyle değil. <laughs>
Çok geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim. Yani Nisan anlatmıştır. Dün biraz tartıştık da Sinan'la.
Biraz mı? Aa, anlattı hocam, anlattı. Benim hastam vardı, ben ona bakayım. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler tabii. Sağ ol.
Ben onun adına çok özür dilerim ya.
Estağfurullah. Yalnız Nisan, bence sen tezini Sinan'la yap. Ya çünkü o ona içerlenmiş ve artık bu durum çok tatsızlaştı. Uzamasın. Tamam.
Yok canım, yani o bana karışamaz. Ben kararımı verdim. Ben tezimi sizinle yapacağım.
Emin misin?
Hı hı.
Peki. Ev işini ne yaptın peki?
Aa, ben biraz önce taşınmaktan vazgeçtim.
Yapma ya.
Hı hı.
Ya ben de beraber ev ararız, bana yardımcı olursun falan diye düşünüyordum da.
Ya yine de olurum. Benim emlakçım var. İsterseniz onun numarasını vereyim size.
Vallahi o kadar iyi olur ki çünkü artık otelde olmuyor. Bir an önce bir düzen kurmam lazım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.